Evet. Hüseyin Bey merhabalar.
Merhaba.
Yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Ee, öncelikle sizi tanımayanlar için kendinizi lütfen bize tanıtır mısınız?
Ben Hüseyin Yoldan. kırk dört senelik diş hekimiyim. Aktif diş hekimliği yapmaya devam ediyorum. Antalya'da kızımın ve oğlumun klinikleri var. O kliniklerde gün aşırı hizmet vermeye çalışıyorum. Onlara yardım etmeye çalışıyorum. Hastalarıma yardımcı olmaya çalışıyorum.
Yani iki tane kliniğe bakıyorsunuz. İki mi üç?
Evet, iki tane klinik. Gün aşırı birbirine birbirine gidiyorum. Bir gün aşırı.
Ee, çocuklar da baba mesleğini devam ettiriyorlar yani.
Evet.
Ne?
Ayrıca bir de oğlum var, avukat oğlum var.
Evet, tebrik ediyorum sizi de eşinizi de böyle güzel evlatlar yetiştirdiğiniz ve e, kendi ayaklarında durabilir hale getirdiğiniz için Hüseyin Bey.
Evet. Evet, evet.
Hüseyin Beyciğim, biz sizinle uzun zamandır birlikteyiz. Kaç yıl oldu unuttum ama e, on yılı aşkın herhalde.
E, on üçüncü yıl olması lazım veya on dördüncü yıl.
on üçüncü yıl. Evet, evet. Çok uzun bir süredir beraber.
Ama ben, ben Amway'i siz Türkiye'ye geldiğinizde tanımıştım.
Evet.
Muhtemelen de sizi bir kolunuzdan birisi tanıştırmıştı.
Evet.
Ee, bana çok ısrar etmişti bir e, gidelim tanıştırayım vesaire. Dedim çok hızlı çalışıyordum, çok yoğun çalışıyordum. Devlet memurluğu vardı. Bana çocuklarımı görme fırsatım hiç yoktu. O nedenle bir de onu koyarsam e, biraz daha herhalde gelen arkadaşı hafife aldım. Ama ağız bakım ürünlerini e, satmıştı bize. Çok uzun yıllar. Yani Amway Türkiye'ye girdiğinin hemen akabinde diş macunu, diş fırçasını kullanmaya başlamıştık. Ve o gündür bugündür kullanıyoruz.
Evet.
İnan bize çok miktarda e, sponsorlar tarafından diş hekimi malzemeleri gönderilir. Ama biz onları hemen hastalarımıza veririz. Elimizin altından temizleriz.
Evet. Şimdi biz sizinle dediğim gibi e, uzun yıllardır tanışıyoruz. Sizinle ve eşinizle. Öncelikle ben sizin gibi bir aileyi tanımış olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. E, aramızda sevgiyle, saygıyla geçen yıllar oldu ve e, sizin deneyimlerinizden ve birikimlerinizden zaman zaman yararlandık. Ama teknoloji e, şimdi bize çok daha güzel olanaklar sunuyor ve sizinle canlı yayında ben Ankara'da, siz Antalya'dayken bir sohbet ve bilgilenme fırsatı yakaladım. Siz de bu zamanı bize ayırdınız. Teşekkür ediyorum. Ee, bizim Amway'in e, ağız bakım ürünleri tabii ki sizin uzmanlık alanınız, diş hekimi olduğunuz için, kırk dört yıllık diş hekimi olduğunuz için. Şimdi ben sizden e, bizim ürünlerimizi, e, ürünlerimizle ilgili bir hekim olarak bazı tavsiyelerinizi almayı isteyeceğim. Bir de bizi dinleyenlere şunu söylemek istiyorum.
Siz katıldığınız tarihten beri, yani on dört yıldır iki yüz puanın üzerinde ciro yapıyorsunuz ve aynı zamanda gümüş seviyesine de geldiniz işimizde.
Evet.
Ee, sizinle hep gurur duyduk ve saygı duyduk. Şimdi ben sizden bizi dinleyen arkadaşlarımıza yardımcı olacağınızı düşündüğünüz ve bizimle paylaşabileceğiniz bazı fikirleri, tiyoları, ipuçları paylaşmanızı rica ediyorum Hüseyin Bey. Hangi ürünle başlayalım? Şimdi benim banyomdan getirdiğim mesela diş macunum var. Bununla ilgili bize ne söylersiniz?
Evet.
Dünyanın en çok satılan e, diş macunu.
En ekonomik ürünü, en çok satılan en ekonomik ürünü bir hastam var. Ee, daha doğrusu ahbabım. Onun şöyle bir lafı vardı. Ee, ifade etmişti bana. Ben ağzıma e, başka diş macunu kazara aldığım zaman çok berbat bir e, şeyle ağzımı, e, ürünle ağzımı yıkıyorum diye e, iğreniyorum demişti ve ne olur bana diş macunsuz bırakma demişti. Ve o gündür bugündür stoğumda hep bir iki tane diş macunu acil durumlarda saklarım.
Peki siz şimdi bir diş hekimi olarak yıllar içerisinde Amway'den önce de birçok diş macunuyla tanıştınız. Eminim işlerinize gelen plasiyerler oldu. Ürünlerini tanıtmak, size diş macunlarını sunmak veya sizinle beraber çalışmak için e, piyasada da bir sürü ürün var tanıdığınız. Bizimkini diğerlerinden ayıran birkaç özelliği bize söyleyebilir misiniz? Sizin beğendiğiniz?
Bir kere ağzımızda çok iyi bir tat bırakıyor. Yani diş macununu kullandığımız zaman ağzımızda e, e, olması gereken, elde etmemiz gereken tadı elde etmiş oluyoruz. Bu birincisi. İkincisi son derece ekonomik. Üçüncüsü aşındırıcı, aşındırıcı özelliği açısından en olumlu olandır. Bunu da kastım diğerlerin içerisinde olağanüstü miktarda bunu artık biliyoruz. E, aşındırıcı, temizleyici olarak kullandıkları işte cam e, parti şeyleri öğütülmüş, son derece öğütülmüş, e, mermer, e, granit türü, hatta bazılarında pomza. Yani pomza e, granüllü diş macunları var. Tabii bunlar çok ciddi aşındırıcılık özelliğine sahip olduğu için e, dişlerin koleyle birleştiği yerde, diş etiyle birleştiği yerde kama şeklinde e, aşınmış yüzeyler söz konusudur. Ve bu bazen o kadar derine gider ki e, dişin canlı noktasına kadar, canlı odağına kadar ulaşır ve bize ızdırap verir. Böyle bir şeye asla neden olmuyor. Çok iyi bir çürükten koruma sağlıyor bize.
Bir dakika, şurasını, şurasını bir altını çizelim, ben toparlayayım. Şimdi dediniz ki diğer diş macunlarının içerisinde aşındırıcı malzemeler kullanılıyor. Bunlar herhalde mikroskobik e, boyutlarda e, E, bu aş-,
Evet. Tabii, tabii, tabii. Krem haline getirilmiş efendim. Krem haline getirilmiş.
ha, aşındırıcı olduğu için yani bir tahtaya nasıl zımpara çektiğimizde tahtanın yüzü e, böyle kaygan ve temiz hale gelirse bunlar da aslında dişi zımpara yapıyor gibi tanımlayabilir miyiz e, Hüseyin Bey?
Parlarsa evet, aynen, aynen öyle.
E, tabii dişi dişe de böyle zımpara çektiğin zaman e, ben tabii bilmiyorum ama dişte herhalde bir takım canlı dokular var, diş minesi gibi. E, bunlar uzun zaman sonra sizin de anlattığınız gibi galiba e, aşınıyor ve e, aşınan ve korumayı kaybeden diş aşırı hassas hale geliyor diye anlıyorum.
Efendim, dişin yüzeyinde dişin yüzeyinde çok sert bir madde, kaplama vardır.
Doğru mu?
Doğal kaplaması, mine dediğimiz oldukça sert bir malzemedir bu.
Evet.
Bu malzeme, bu yapı eğer aşındırmalara maruz kalacak olursa alttaki hassas dokuya gider. Hassas üstte kaybolduğu için aşağıdaki bir altındaki hassas dokuya ulaşır. Hassas dokuda geçirgen bir yapıya sahiptir. Çok aşınan bir yapıya sahiptir.
Evet.
Dolayısıyla oraya ulaştığımız zaman diş minelerindeki, diş, diş yüzeyindeki hassasiyet bu nedir? Soğuk, sıcak, şekerli, tatlı yiyecekler, e, ekşi yiyecekler hemen mu yaparsınız ve çok algılarsınız bunu. Dolayısıyla buna meydan vermemek için bizim diş macunumuz gerçekten muhteşem bir koruyucu.
E, o zaman şöyle söylüyoruz. Diğer ürünlerde aşındırıcı var, bizimkinde yok ve uzun vadede dişe herhangi bir zarar vermiyor. Siz de zaten on beş yıldır bunu kullanıyor ve deneyimliyorsunuz, değil mi?
Evet. yirmi altı yıldır ağzımda çürük oluşmadı diyebilirim. Amway Türkiye'ye girdiğinde biliyorsunuz e, kaç kalemle girmişti?
Aa, yedi, yedi tane, sekiz tane.
Evet, onların içerisinde diş macunu ve diş fırçası vardı.
Evet. Bu da diş macunumuz.
Ben o gündür, o gündür bugündür bu diş macununu neredeyse hiç aralık bırakmadan bunu kullandım.
Ve ağzınızda hiç çürük yok.
Ya asla o, o, o zamandan bu zamana ağzımda diş çürümesi oluşmadı.
Süper. Şimdi bunlar bizim ağız bakım ürünlerimiz. Elimde tutuyorum bunları. Ee, efendim söyleyeyim. Diş ipi ve de e, ağız spreyi.
Ağız spreyi.
Bunlar benim kendi banyomdan getirdiğim, her zaman yanımda taşıdığım ürünler. Şimdi diş macunuyla ilgili konuştuk.
Evet.
Diş fırçasıyla ilgili ne söyleyeceksiniz bize?
Şimdi diş fırçamız boyun bölgesindeki hassasiyetten, esneklikten kaynaklanan bileğimizden, elimizden, dişlerimize doğru bastırmamıza rağmen en küçük bir e, aynı kuvveti aynı şekilde iletmediği için aşınmaya neden olmuyor. Evet.
Yani şöyle basıldığı zaman dönüyor.
Tam onun gibi, tam onun gibi işte. Bunu anlattığımız zaman zaten Birçok e, hastam, birçok müşteri bunu gördüğü zaman tamam diyor, benim aradığım diş fırçası. Çünkü yüzey tamamen aşınmış oluyor. Koleler tamamen aşınmış oluyor birçok insanda. Yani hassasiyet çok had safhada oluyor. Bunun sebebinin en büyük sebebi,
Evet, yani ben, ben bunu dişe, dişe bastırdığım zaman bir süre sonra bu buradan çıkıyor.
evet, evet, maalesef çok güzel bir özelliği. Harika bir şey. Şimdi Tanju Bey, bir kolaylık, bir kolaylık e, ifade etmek istiyorum.
Peki. Buyurun.
E, diş fırçamızın üstüne macunu koymadan iki pompa sıkar isek, diş suyunu, ağız suyunu, evet, iki pompa sıkar isek, üstüne de küçük bir diş ma- macunu koyduğumuz zaman e, son derece etkileyici bir fırçalama elde etmiş oluyoruz.
Neden diş ağız bakım suyu öneriyorsunuz?
Diş eti kanamasını otomatikman kesiyor.
Öyle mi?
Ağız içi kokuyu otomatikman kesiyor. Ağızda, boğazda, yutkunma noktasında yanma, e, gıcık, ne bileyim e, ödem vesaire varsa bunları tamamen ortadan kaldırıyor. İyi bir antiseptik, iyi bir antiseptik.
Hmm. Mükemmel.
Yani çok çok iyi bir antiseptik özelliğinden dolayı bademciklerde vesairede çok iyi e, sonuç elde ediyorum.
Diş ipi. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz diğerlerinden farklı?
Yani e, diş ip, diş ipi harika. Ee, geçmiş dönemde de e, bir röportajımızda anlattığım gibi, yani bunu kullanmadan artık hele belli bir yaşta mümkün değil.
Evet.
Bu, bu harika bir şey. Ee, hemencecik kesip e, parçalanıp dişler arasında sıkışmıyor. Ee, istediğimiz gibi e, dişlerimizin arasını temizleyebiliyoruz. İyi bir kayganlık ve sağlamlık var. Dolayısıyla bizim ihtiyacımız olan ürünü elde etmiş oluyoruz.
Evet.
Sonucu elde etmiş oluyoruz.
Bu benim e, seyahatlerde evden çıkarken arabamda hiç yanımdan ayırmadığım şey. Çünkü ağzımda benim e, dolgular vesaire var. E, ve et yediğim zaman arasına bir şey girdiğinde beni inanılmaz rahatsız ediyor. Kürdan da kırılıyor ve diş ipinden başka çözümüm ve çarem yok.
Evet. Şa- şahane bir şey.
Bundan önce başka markalar kullanıyordum. Onunla da, onlarla ilgili en büyük sıkıntım e, onunla temizlerken bu sefer onlar araya kopup giriyordu. E, bu ipek ve hiç arada kalmıyor. Yani hiçbir defa öyle bir sıkıntı yaşamadım.
Evet. Bir şey daha şey yapacağım. Belki bizim e, üye arkadaşlarımız da e, sponsorları olduğu e, diş hekimi arkadaşlar vardır. Ben onlara e, yine bir deneyimimi anlatmak istiyorum. Hasta geldi, hasta güzel bir kebap yemiş veya işkembe çorbası içmiş veya paça çorbası içmiş veya soğan yemiş, sarımsak yemiş, bir şekilde ağız kokusu var ve diş hekimi olarak siz ona bakmak istiyorsunuz. Bakmazsanız başka zamanı yok. Ama ağza yaklaştığınız zaman iğrenç bir koku. Ne yapmanız gerekiyor? İki, iki sefer Ağız spreyinden ağzın içerisine sıkmanız gerekiyor.
Ha.
Size on beş yirmi dakika, yarım saat çalışma fırsatı veriyor. Hasta diyor ya doktor bey ne kadar rahatladım. Çok huzursuz olmuştum. Ya bundan ben alabilir miyim? Son derece de ekonomik bir sprey.
Evet. Bir de
Bunu da, bunu da bir e, paylaşmak istedim.
bu da
Arkadaşlar diş hekimlerine bunu özellikle muayeneye gittiklerinde e, varsa diş hekimi üyeleri bunu özellikle tavsiye etsinler. Ağız suyunu tavsiye etsinler. Bunu özelliği özellikle kendilerine anlatsınlar. Deneyim yapsınlar. Diş hekimi deneyim yaptıktan sonra zaten asla bırakmayacak.
yani diş hekimine giderken şunu yanımıza götürmek, ağzımızı çalkalamak lazım. Diş hekimine de bir saygı ve kolaylık sağlamak açısından herhalde.
Evet.
O da faydası sağlayacaktır.
Evet. Ya ama bunun özelliğini bilerek yaparlarsa onu doktor mutlaka soracaktır bu nedir diye. Ona da e, en azından benim benim paylaşımımı, benim anlattığımlarımı iletirlerse diş hekimi mesela bir dişini kesecek. Onu ya Tanju Bey, bizim en çok uğraştığımız şey diş kestikten sonra ölçü alım sırasında diş etinin kanamasıdır.
He.
Yani bunu ne yaptıysam ben çok değişik ajanlar kullandım ama Glister kadar, ağız suyu kadar etkileyici olanını görmedim.
Allah Allah.
Bütün samimiyetimle söylüyorum.
Mükemmel, mükemmel. O zaman bu diş hekimine giderken ve ağzı çalkalayıp tükürmek zorundayız. Ama şunu yanımıza alırsak, e, burada tükürmek gerekmiyor.
Evet.
Sprey alıp ağzımıza iki pompa sıkıyoruz.
Evet.
Ve aynı şey.
Bir tanesi yetiyor biliyor musunuz?
He?
Tek pompa. Siz fazla sıktınız. Bir tanesi yetiyor.
Doğru söylüyorsunuz. E, fazla sıkıyor. Evet.
Her şeyin fazlası zarar.
Doğru söylüyorsunuz e, Hüseyin Bey. Pekala. E, daha önceki söyleşilerimizde sizin e, ürünlerle ilgili e, deneyimleriniz de var. E, Nutriway grubuyla ilgili ve bir de e, bulaşık deterjanıyla ilgili bir şey anlatmıştınız bana. O deneyimlerinizi de paylaşır mısınız bizimle Hüseyin Bey?
Şimdi madem ki diş hekimliğinden gittik. Diş hekimliğinde kullandığım yine bizim çok güzel, yani Ajda Pekkan kadar meşhur bir ürünümüz var. Distrop.
Dish Drops.
Distrop sıvı sıvı bulaşık deterjanından bahsedeceğim. Ee, ben mesleğimde protez yaptığım, çıkarıp takılan protez yaptığım hastalarıma bir saklama kabı veririm ve onlara bu protezin nasıl temizleneceğini, nasıl temizleyebileceklerini anlatırım. Çünkü bir daha kontrole geldiğinde elime ve almak için iğrenmemem, tiksinmemem lazım. Dolayısıyla e, kontrole gelen hastaları bu sayede tertemiz bir protezle geliyorlar. Tabii bunun sebebini benim anlattığım şekilde kullandıkları için yaptıkları temizlikle e, elde ediyorlar. Bunun için de şöyle bir önerim oluyor hastalara. E, distrop, bir kutu distrop veriyorum. E, yanına da seyreltme kabını veriyorum. E, hastaya nasıl kullanacağını tek tek anlatıyorum.
Saklama kabının içine bir miktar su koyuyorum. İçine protezlerini koyuyorum. Daha yeni taktığı protezlerden bahsediyorum. İçine de bir iki damla diş drop damlatıyorum. Biraz çalkalıyorum. Hastaya gösteriyorum. Bak işte böyle kalacak. Yani gece sabaha kadar çıkardıktan sonra böyle bir kaba koyup böyle bir işlem yapacaksınız. Sabahleyin de temiz bir şekilde ağzına takmanız için musluğun altında iki üç saniye suya tuttuğunuz zaman zaten distropun atığı kalmadığı için rahat bir şekilde temiz bir e, protezi has, ağzına takmış oluyor.
Evet.
Hasta, hasta koltuğuma oturduğu zaman e, ilk onun gözlerine bakarım. Yani iki, sebe- iki sebepten dolayı bakarım. Birincisi hastanın e, gözlerinde bir sarılık vesaire bir şey var mı diye bakarım. Yani gözümden kaçmaması lazım. Bir de hastanın korkusu vesaire var mıdır diye bakarım.
Ha.
Ee, yani bundan dolayı hasta böyle solgun vesaire bir şeyse ona özellikle bayanlarda bunu yapıyorum. Özellikle soruyorum. Sizde demir eksikliği var mı diye. Ya zaten yüzde doksandan fazlası evet şöyle veya böyle demir eksikliğinin olduğunu söylüyorlar.
Evet.
İşte diğer bir soru, eliniz soğuk mudur? Hep üşür müsünüz? Sabahleyin uykudan kalkarken böyle çok cansız, isteksiz bir kalkarsınız. Ee, bunları sorarım. Tabii bunlar sorduğunuz zaman hep eksikliğini görüyorsunuz. Yani zaten belli de kendisini ifade ettirmek istiyorsunuz. Bazı hastalar diyorum ki bir demir ölçümü yaptırın. Öyle konuşalım. Bazısına tavsiye ediyorum. Yanımdaki elemanlarım da e, iron, e, folik asiti kullandıkları için hemen onlar atılıyorlar. Kesin bu ürünü kullanmanız lazım.
<laughs>
Hemen getiriyor, şeyinde var, e, dolabında var, dolabından götürüyor. Bak, bak bu, bunun sayesinde daha rahatım. Tabii bu, bu etkili bir e, yöntem ama sadece ürün satmak için yaptığımız bir e, işlem değil. Onun ihtiyacını karşılamak, özellikle bunu buradan vurgulamak istiyorum.
Evet.
Birçok hanımın beyi eğer e, kendisi de varsa biz bu tavsiyeleri yaptığımız zaman daha sonraki görüştüğümüzde ya doktor bey çok teşekkür ederim. Sağ ol. E, hayatımız kurtuldu diyeni bilirim yani.
Evet, çok değerli bilgiler bunlar Hüseyin Bey. Çok teşekkür ederim.
Evet, yani gerçekten biliyorsunuz aile yapısında e, ve her şey olağana dönüyor. Olağana dönünce de e, bir süre sonra bir takım sıkıntılar ortaya çıkıyor. Halbuki bir demir preparatı e, insanların karşılıklı e, davranışlarını daha düzenli hale getirebiliyor. Ben bunu da gördüm yani.
Evet. Sizin kendiniz hangi, e, e, siz Nutriway ürünlerinden kullanıyor musunuz?
Aşağı yukarı ben e, günlük bir sekiz on sayayım mı?
Lütfen.
Da, e, şey daily, B vitamini, omega üç, C L A, C L A beş yüz, bilberi, multivitam-, e, multikaratin, kalsiyum, magnezyum, başka sarımsak,
Hüseyin Bey, niye bu kadar, niye bu kadar çok hap alıyorsunuz? Yani bunları yemeklerden, besin, yemeklerden almak mümkün değil mi?
sarımsak. Şimdi, şimdi Q-enzim Q on mesela hiç vazgeçemediğim bir olay. Eğer bunu öğlenden sonra alırsam öğlene kadar olan yorgunluğumu akşam hiç hissetmiyorum.
Ha. Koenzim Q on.
Akşam alırsam sabahleyin çok dinlenmiş vaziyette kalkıyorum. Ee, ben de çok hafif de olsa çok genç yıllardan bu tarafa yaşadığım bir şey var. Nedir o? Ee, kalbimde böyle bir e, taşikardi değil de ekstra sistol olurdu. Ee, ben e, şeyle e, Q-enzim Q on'la bunu ortadan kaldırdım. Üç gün dört gün deniyorum. Deniyorum. Üç gün dört gün Q onu kullanmıyorum. O ekstra sistol aynen bakıyorum tekrar açığa çıkmış oluyor.
Bu ekstrasistol dediğimiz şey aritmi gibi bir şey mi?
Dolayısıyla yani aritmi de değil, böyle bir düzensiz bir kalp atışı diyelim.
Düzensiz, düzensiz kalp atışı mı? Düzensiz kalp atışı. Anladım.
Evet, düzensiz bir kalp atışı. İşte gayri ihtiyari göğsüme götürüyorum elimi.
He.
Yani bu istem dışı. Öyle bir oldu mu? Aa, yapıyorsun böyle bir şey. Ama Q-enzim Q düzenli kullandığım zaman kesinlikle böyle bir şeyle karşılaşmıyorum.
Anladım.
Bütün, bütün dostlarıma genç, yaşlı tavsiye ederim bunu.
Anladım.
Özellikle bunu e, kalp problemi olanlara e, dostlarımız iyi anlatmaları lazım.
Anladım. Anladım. Ee,
Yani bazı kardiyologlar zaten bunu veriyorlar. Ama e, birçok doktor arkadaş ilaç e, sektörünün emrinde, çok özür dilerim bunu söyleyeceğim, emrinde çalıştığımız için, onların tavsiye ettiği ilaçları hastalarımıza verdiğimiz için maalesef oradan kurtulup da başka ne var diye etrafımıza bakamıyoruz.
evet. Anladım. Ee,
Yani isterseniz bunu çıkarabilirsiniz. Yani bu paylaştığımı yanlış anlaşılabilir.
anladım Hüseyin Bey. Peki size şey demiyor mu arkadaşlarınız? Ya bu kadar hap almaya ne gerek var? Yemeklerden bunları alamıyor musun zaten? Sen hekimsin, bilmiyor musun bunları diye konuşan arkadaşlarınız ya da çevreniz olmuyor mu?
Yeni yeni arkadaşlar bunu söylüyorlar. Yani ilk defa veya birkaç sefer görüştüğümüz arkadaşlar, gören arkadaşlar bunu söylüyor. Ama beni tanıyan, uzun yıllarda beni tanıyan arkadaşlar e, böyle bir şey söylemiyorlar. Ben herkesin içinde avucuma alıyorum. Bütün hapları, on on beş tane hapı, e, hap diyeyim artık, ürünü ağzıma atıyorum. Azıcık suyla ağzımda bir yumuşatıyorum. Kaygan hale getiriyorum ve bir yudum suyla da içiyorum. Hepsi bir yudum suyla.
Bravo. E, ve sizi de görüyorum maşallah e, kırk dört yıllık hekim olarak son derece enerjik, yaşınızı çok göstermeyen ve e, hem kendi muayenehanenizde hem de çocukların muayenehanesine yetişen, e, hala üretken, hala koşuşturan e, bir diş hekimisiniz. Tebrik ediyorum sizi de çalışkanlığınızdan ve e, emeklerinizden dolayı Hüseyin Bey.
Teşekkür ediyorum.
E,
Tanju Bey, kendimle ilgili bir şeyi söyleyeceğim, biraz biraz ukalalık olacak belki ama hala hızıma yetişen hekim arkadaş olduğunu sanmıyorum.
<laughs> Evet, fark ediyorum sizi gördüğümde Antalya'da ziyaretlerimizde maşallah enerjiniz.
Bunu, bunu çok net bir şekilde ifade edebilirim yani. Hiç mütevazı olamam bu konuda.
Evet, tebrik ediyorum. Bunların bunları şeye bağlıyor musunuz acaba? Yani Nutriway'in bir etkisi var mı?
Tabii şimdi bende B vitamini eksikse, bu, bu konuyu da bir e, açalım. B vitamini eksikse etrafımdaki kişilere böyle saldırgan oluyorum. Saldırganlığım yani farkına varmadan onları kırıcı davranıyorum.
Evet, B vitamini stres.
Özellikle özellikle e, yanımda çalışanlar için geçerli bu en fazla.
Ha.
Agresifleşiyorum. E, onun için B vitaminini söylemeden, anlatmadan geçemeyeceğim.
Evet, B vitamini doğal anti, antidepresan deriz zaten.
Evet.
Ee, insanın toleransını, sabrını e, kontrol eden, öfkelenmesine engel olan e, çok müthiş bir ürün. Ee, insan vücudunda yedi yüze yakın e, etkileşime giriyor diğer vitaminlerle.
Evet.
Hakikaten çok önemli. Ben de aynı şeyleri yaşıyorum. Hüseyin Bey,
Başka başka sormak istediğiniz bir şey var mı Tanju Bey?
hayır, bugün bize zaman ayırdığınız için ben teşekkür etmek istiyorum. Hem kendi adıma hem de arkadaşlarım adına bu kayıt ileride hepimize ışık tutacak ve faydalı olacak bilgiler içeriyor.
Evet.
Size çok teşekkür ediyorum. Nuray Hanım'a da selamlarımızı ve hürmetlerimizi iletin lütfen.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, Antalya'ya geldiğimizde görüşmek dileğiyle diyorum Hüseyin Bey.
Siz de, siz de lütfen çocuklara sevgilerimi, eşinize saygımı iletin lütfen.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler dileklerim Hüseyin Bey.
Küçük, küçük kızımızı da kutluyorum başarılardan dolayı. İnşallah onu fiyatlarda görürüz onu.
İnşallah. Hedefi o. Teşekkürler Hüseyin Bey.
Görüşmek üzere.
İyi hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.